Merhabalar, hoş geldiniz canlarım. <clears throat> Evet, kolektifin geneline fal yorumu yapmaya geldim. Hadi bakalım. Neyse halimiz çıksın falımız. Evet, gördüm birazcık gözyaşımız var. Ama böyle daha rahat, daha huzurlu, daha rahat, güzel bir fincan olmuş. Bak etrafın tertemiz, aydınlık. Şu anda evet içinde az bir sıkıntım var ama o geçmeyen bir sıkıntı, tamam mı? Böyle şimdi bileyim zamanla böyle seni bir şeylere üzmüşler, sürekli bir şeylere kafayı takmışsın. Yani ne bileyim böyle etrafındaki eşin olabilir, etrafındaki insanların böyle vurdum duymazlıkları falan biraz seni üzmüş. Yorulmuşsun yani, senin anlayacağın yorulmuşsun. Zaten böyle içinde hep bir sıkıntı var. İşte bu bak çöreklenmiş gene oraya. Hemen böyle bugün yarın bir dolu dedikodulara, laflara, sözlere maruz kalabilirsin. Ama artık çok da <clears throat> önemsemiyorsun yani, çünkü hani böyle sürekli zaten bu laflarla, sözlerle ne denir? Haşır neşir olmak zorunda kalıyorsun. Burada görüyor musun? Bak bir 8 rakamı var. Şimdi burada ne demek? Bolluk, bereket. Demek ki bolluğunun, bereketinin arttığı. Bak burada da bir çatı var. Demek ki evinin, hanende, evinde bolluk, bereket artıyor inşallah. Şuradan bak. Ayaklarına bakar mısın? Böyle koşarak gelen birisi var. İki kişiyle alakalı sana haber getiriyor. Yani birilerinden bir şeyler duyuyor da koşa koşa koştura koştura sana geliyor. Bu haberleri sana anlatabilmek için. Şunlar zaten laflar, sözler ve ufak tefek bir koşturmacalarım var gibi görünüyor. Burada bir 7 rakamı var sanki, bak şöyle yan durmuş bir 7 rakamı. Şimdi böyle ayın 17'si gibi olabilir. 27'si gibi olabilir. Çünkü çok yakın değil yani. 17-27 gibi bir haber geliyor sanki. Eğer senin böyle önemsediğin ve beklediğin bir haber varsa sanki bu haber 17-27 o aralarda gelebilir diyor. Evet bak peş peşe ufak tefek de burada kısmetler var hatta. Aslında sana güzel güzel yollar açılmış. O laflar sözler geçici, hiç merak etme. Yani bu ne kadar zaman laf söz yapabilirler, artık bir müddet sonra inşallah sıkılacaklar. <laughs> Şey, elin ağzı torba değil ki büzesin, değil mi? Büzülmüyor. Bak telefon görüşmelerim var. Bu aralar bol bol yoğun şekilde telefon görüşmeleri yapabilirsin. Aslında çok aydınlık kapılar var önünde açılmış olan. Şimdi böyle aslında sen kadersel ve güzel bir ne denir döngüye girmişsin. Şimdi burada <clears throat> biraz sıkıntım var, laflar, sözler var ama bunun arkasında senin için güzel aydınlıklar var. Bak dikkat ettinse burası tertemiz ve aydınlık.
Sadece şurada bir yoğunluk çıkmış. Burada karşında bak görüyor musun? Birisiyle konuşuyorsun. Hatta böyle ellerini şöyle şöyle yapmışsın. Bak kafanın üstünde bir sorun var. Onu bu karşındakine anlatıyorsun. Karşındaki de böyle ördek gibi ağzı olan birisi. Nasıl diyeyim sana böyle. Hani belki sana güzel sözler anlatan, belki böyle güzel haberler veren birisi olabilir bu. Mesela burada ufak bir kalabalık var. Buradaki kalabalıktan para haberleri alacaksın. Güzel para haberleri geliyor. Şurada bir bayan var. Sanki böyle saçları omuzlarına kadar uzun gibi görünüyor. <clears throat> Elinde bir tane ağaç var bak. Şimdi aslında böyle bazı kurumuş dal, bazı dalları kurumuş, tamam mı? Mesela birilerinden bir şeyler beklemiş. Hani böyle bir şeyler talep etmiş, bir şeyler beklemiş işte belki bir iş fırsatı için. Belki de böyle bir ev kendine hani bir yeni bir düzen oluşturacak, ev kuracak. İşte bunun için birilerinden destek görmesi gerekiyor. Evet, beklemiş destekleri görmek için ama sanki böyle çok da destek olmamışlar gibi görünüyor. Bakar mısın? Dalları kurumuş. E harfli, T harfli birilerinden haberler beklemiş ama yok yani gelmemiş. <clears throat> Şurada el ele tutuşmuş iki kişi var. Galiba çok aşıklar. Bakar mısın? Hiç kimseyi gözleri görmüyor gibi. Evet, burada da şimdi şurada iki kişi var. Peş peşe düşmüşler, bir yola doğru gidiyorlar. Birileriyle görüşme yapacaklar. Şurada birbirine sarılmış iki kişi çıkmış. Sanki bunlar böyle bir temiz bir çatının içerisinde gibiler. Hani böyle yeni ev kuracak bir çiftse bunlar. Evet, mutlu olacaklar. Hanelerin üstü tertemiz aydınlık çıkmış. Hatta burada bir güzel de bir kalp var. Demek ki böyle hani sevgi dolu oldukları için inşallah sevgi dolu karşılıklar görecekler gibi geliyor. Hani bu senin evladın olabilir. Eğer böyle evladının evlenmesi, evlilik yoluna girmesi falan gibi durumlar varsa hiç sen merak etme. Çok mutlu olacak onlar. Şimdi sen bu aralar bayağı yoğun görünüyorsun. Şimdi bayağı kalabalık ortamlara gireceksin. Mesela ne zamandır bir elinde bir evrak var. Ne zamandır götürüyorsun, getiriyorsun, bir türlü yapamamışsın, bir türlü halledememişsin. Yani böyle tesadüfen bugün de sorduğunda, bugün, yarın artık ne zamansa gidip tekrar sorduğunda var ya çok güzel sürpriz bir şekilde bu işin var ya bu evrak işin neyse inanılmaz güzel bir şekilde hallolacak bu iş ve diyeceksin ki oh ya diyeceksin. Hallettim sonunda. Çünkü bayağıdır gidiyorsun geliyorsun ama hiçbir şey olmuyor yani. Bu senin içine çöreklenmiş sıkıntı. Biraz gözyaşların var. Biraz duygusal olarak kendini yoğun, kendini yorgun hissedebilirsin. Hani böyle bazen insan Herkesten ihanet görmüş gibi, herkesin işte ne bileyim ihanetine uğramış gibi hissediyor ya kendini. Belki de işte sen de bu aralar kendini böyle hissediyor olabilirsin. Yani böyle etrafındakiler evet bir şeyler yapıyorlar ama ya farkında olarak yapıyorlar ya farkında olmayarak yapıyorlar. Belki de sen çok hassassın, çok böyle alınıyorsun yapılan şeylere. Çoğu zaman söylemiyorsun bile. Ya sen de bana işte şöyle şöyle yapmıştın. Ben bundan dolayı kırıldım sana. İşte bir müddet seninle görüşmedim bile demiyorsun yani. Bir şeyleri tamir etmeye çalışacaksın. Bak burada büyük bir at nalı çıkmış. Burada önemli bir telefon görüşmesi. Önemli bir telefon görüşmesi, daha şanslı olacağın bir sürece giriyorsun. Aldığın haberler konusunda da şanslı olacaksın. Evet, bazı konularda kafanda ikilemler var ama bu ikilemlerle alakalı da daha güzel yol almaya başlayacaksın. Aydınlık kapılar açılıyor önünde. Bak şurada 3 vakte kadar böyle sana gelecek olan kısmetler var. Bak minik minik yunus balıkları çıkmış. Burada dışarıda da kısmetlerin çok. Çok kısmetlisin. Aslında o kısmetler sana gelecek ama hani böyle bir türlü gelememiş olmuş gibi. Bak mesela burada bir ev çatısı var. Evin içinde yalnız gibi görünüyorsun. Şimdi etrafında insanlar olabilir ama sen kendini yalnız hissediyorsun. Yani belki de sana kendini yalnız hissettiriyorlar. Tertemiz bir yol açılıyor. Temiz bir yola gideceksin, gireceksin. Biraz sıkıntılarımız var. Evet ama o sıkıntılarımız gidecek, hiç merak etme. Kendinle alakalı düşürdük. Şurada da oğlan mandalinaları yemiş, buraya atmış kabuklarını. <clears throat> Evet. Kendinle alakalı güzel bir yola gireceksin. İşte bu girdiğin yol senin için inşallah iyi gelecek gibi görünüyor. Hani biraz zorlanıyorsun. Evet, çok haklı olarak yani herkes zorlanıyor. Evet, sen de zorlanıyorsun. Sen özellikle bir de gizli düşmanların var. Bir de bunlarla mücadele ediyorsun. Hayatında şüphelendiğin insanlar var. Mesela bayanlar bunlar. <clears throat> Hem cinslerinden şüphelendiğin durumlar var. Yani böyle şüphelendirecek şeyler yapıyorlar. Bak, gizli düşmanlarından şüphelendiğin ve gizli düşman olduğuna inandığın kimseler var. Evet, seni böyle kaotik durumlara sürüklüyorlar bunlar. Yani böyle can sıkıcı durumlar. Ama yeni başlangıçlar yapacaksın. Fakat bu yeni başlangıçları yaparken bu insanları unutma. Şimdi yenilikler ve yeni başlangıçlar tabii ki her zaman zordur. Hani insanın konfor alanında ne kadar konforlu olmasa da konfor alanından çıkmak gerçekten zordur. Ama diyor ki sana bir kere sen diyor hep o askıda kalan mevzuları gözünün önüne getir. Ve orada önemli ayrıntılar var. Hep oralara odaklan. Olayları sen yüzeysel geçerken şöyle diyerek ya evet bu da bunu yaptı ama böyle böyle belki de sebepleri vardı gibi. İşte burada sen rahata çıkamayacaksın diyor. Şimdi patronlarla, anne babayla aranda problemler olabilir ama <clears throat> geçecek, hiç merak etme.
Şimdi hane içinde biraz huzursuzluklar var. Bu huzursuzlukların nedenlerini aslında hissediyorsun. Çünkü sezgilerin güçlü. Evet, mücadeleler ediyorsun ama böyle kendinle. Neyle? Aklın karışık. Aklınla mücadele ediyorsun, sabrediyorsun. Hani ne yaparsan bazı insanlara kâr etmiyor işte, şu an sen böyle dönemdesin. Bazı riskli kararlar alabilirsin. Sosyal çevrenle mesela sosyal çevrendeki insanlar da seni böyle çok fedakar ve iyi niyetli biri olarak biliyorlar. Yani demek ki sen sosyal çevrende de iyi tanınan bir insansın. Çok güzel destekler göreceğin bir sürece giriyorsun. Burada senin büyüme sürecin burası senin. <clears throat> Birileriyle tartışmalar yaşayabilirsin. Dikkat et. Biraz sorumlulukların artmış, bundan dolayı da gerçekten çok hırslanmışsın diyor. Hayatındaki sorunlarla alakalı çözüm yolları geliyor. Hiç merak etme. İletişim konularında evet elin güçlenecek ama sen bu ara biraz duygusalsın bak. Diyor ki sana artık bu duygusal olma durumlarından çık. Çıkman lazım. Çünkü artık yoluna bakman, önünü görmen lazım. Bir <clears throat> kendini daha özgür hissedeceksin. Şimdi böyle ilişkilerinden dolayı olabilir bu ve hayatında çok hızlı değişimler olmaya başlıyor. Şimdi değişim dönüşüm evet senin için kaçınılmaz. Yani kadersel olarak o tarafa doğru gideceksin. Ama o tarafa doğru giderken de gerçekleri unutma. Yaşatılanları, yapılanları hiçbirini unutmaman lazım. Hadi bakalım soru cevaplarımızı da yapalım. Evet, hadi bakalım geldim. Ne demişiz? Benimle çalışmaya hazır mısın? Ben Muazzez. İki tarlamız var. Satılacak mı bu tarlalar demiş. Evet, satılacak. Peki bu 2024'te satılır mı? 2025 gibi satılacak diyor. Peki 2025 ne zaman satılacak bu tarlalar? Göster bize. 2025 Haziran gibi satılacak diyor. Ben Nedriye, oğlum Ankara'daki işi sevecek mi? Peki diyor ki bu işi bırakacak mı? Bırakıp gelecek mi? Sevecek diyor ama inşallah sever. Ben Öznur demiş. Yüksel benim için fedakarlık yapacak mı? Diyor, yapacak. İstediğim şeyi yapacak mı? Evet, yapacak. Peki konuşacak mı demiş. Evet, konuşacak. Peki bu 2024 yılı bitmeden konuşacak mı? Peki Yüksel Öznur için bu yapacağı fedakarlığı hangi ay içerisinde yapacak? Aralık ayına kadar yapacak diyor. <clears throat> Hadi bakalım. <clears throat> Ben Tarana. Ben Tarana Kasım ayında iş bulabilecek miyim demiş. Evet, bulacaksın. Maral demiş ki gözlerim açılacak mı?
Hangi manada, değil mi şimdi? Gözlerim açılacak mı demiş. Evet, açılacak. Zarife Aydın demiş ki velayet davası açtım. Alabilecek miyim? Evet, alacaksınız inşallah. Sevim demiş ki ben de büyü var mı? Hayır, büyü yok. Peki aklımdaki kişi beni aldatıyor mu demiş. Yok, aldatmıyor. Ben Dilek, eşimin başı ağrıyor. Ciddi bir şey var mı? Ciddi bir şey yok ama doktora gitmek gerekir mi? Yine de doktora gitmek gerekir diyor. <clears throat> Ben Nilüfer, eşim servis arabası alıp yeni işe girecek mi? Girecek. Peki demiş ki hakkımızda hayırlı olacak mı? Evet, hakkınızda hayırlı olacak. Nevin demiş ki oğlum Emre işe girecek mi? Evet, girecek. Bu 2024 bitmeden bir işe girecek mi? Evet. Peki o iş onun için hayırlı, iyi olacak mı? Olacak. 2024 bitmeden girecek diyor. Aliye demiş ki yeni evimde mutlu olabilecek miyim? İnşallah olacaksınız diyor. Merve demiş ki eski sevgilim Recep tekrar dönecek mi? Dönmeyecek. Peki demiş ki yeni birisi mi olacak? Evet, yeni birisi olacak. Hatice demiş ki geri dönüşlü maaşımı alabilecek miyim? Alacaksın. Peki bu 2024 yılı bitmeden alabilecek mi? 2024 bitmeden diyor, alacak maaşını. Hadi bakalım canlarım benim. Bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Seviyorum hepinize. Hoşça kalın.